İzmir'de yaşıyorum. Henüz 2 hafta önce Urfa bölümünü çektik. TRT1 ekranlarında Lezzetli Tavsiye programında izleyeceksin. Bütün izleyicilerimiz dünya çapında 170 ülkede güzel Urfa'mı, Şanlıurfa'mı anlattım. Urfa'yla biz her sene Şanlıurfa'mızda hemhal oluyoruz. Başkanımızın, Urfalı hemşerilerimin davetlerine mutlaka teşrif ediyorum. Çünkü çok kadim bir coğrafya, misafir ağırlamayı bilen, mihmandarlığı eşsiz tüm dünyada. Herkesin mutlaka görmesi, ziyaret etmesi gereken topraklardır Şanlıurfa'm. Burada tabii o kadar güzel bir stand yapmış ki, o kadar güzel bir tanıtım yapıyor ki başkanım ve tüm ekibi. Çok teşekkür ediyorum. Her anlamda lezzetleriyle, kadim ve köklü tarihiyle, gelenek ve görenekleriyle Urfa'mız en iyi şekilde Travel Turkey'de anlatılıyor. Hakikaten örnek standlardan bir tanesi olmuş. Şanlıurfalı hemşerilerim ne yapıyorsa ihlasla yapıyor, kendine yakışan şekilde yapıyor. Bütün yaptığı işleri tas tamam yapıyor. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, eman eman eman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman. Ciğerim yanıyor hani, gözlerim ağlar. Ciğerim yanıyor hani, gözlerim ağlar. Tüm Urfa'ya, Şanlıurfa'ma sevgiler.
Makaram sar bağlar, lokuş söyler gelin ağlar. Makaram sar bağlar, lokuş söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem los yan karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyem los yan karalar bağlar. Ne perde, ne perde, zülfün yüzünü perde. Şık şıngırdır yar şıngırdır, kemmel bir de şıngırdır. Şık şıngırdır yar şıngırdır, gözdeki bir de şıngırdır. Zalim ay sana vermez, zalim ay sana vermez.
Ah, nerelisin, nerelisin?